Dün gece Bursa'da yaşanan sel felaketinin ardından son durumu konuşacağız. CHP Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal'la kendisi canlı bağlantı konuğumuz. İyi akşamlar Orhan Bey.
İyi akşamlar efendim, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle büyük geçmiş olsun. Büyük bir felaket atlattı Bursa dün gece. Çalışmalar devam ediyor. Maalesef ki felaket sonrasında 5 vatandaşımız hayatını kaybetti. Kaybolan bir vatandaşımızın da arama çalışmaları devam ediyor gelen son bilgilere göre. Son durum nedir? Sizin gözlemleriniz nelerdir? Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle dün akşam ne yazık ki olayın olduktan hemen sonra bölgeye gittik. Aslında birçok köyü etkilemişti. Aslında sadece köyleri değil, 6 ilçede etkili olmuştu dün akşamki yağış. İznik, Yenişehir, Kestel, Gürsu, Gemlik, Orhangazi gibi ilçelerimizin bütününü etkileyen gerçekten çok aşırı bir yağışın olduğu bir akşamı görmüştük. Saat 18'de yani 6 ile 19 arasında yaklaşık bir saat gibi süren bir yağış gerçekten inanılmaz bir sonuç doğurmuştu. Bu köyde özellikle 4 köyün, özellikle de Dudaklı'nın bu kadar zarar görmesini kısaca bahsetmek isterim. Narlıdere köyü vardı, işte Kayacık köyü var, hemen onun altında Dudaklı köyü vardı. En büyük tahribat Dudaklı'daydı. Neden bu kadar tahribat olmuştu Dudaklı'da? Bizim Katırlı dağlarımız vardır. Samanlı Dağı diye konuşuruz. Samanlı Dağı'nda küçük küçük vadiler biçiminde dağdan aşağıya doğru deyim yerindeyse kanallar vardır. Bu kanalların gelip toplandığı yer Dudaklı köyünün, Dudaklı mahallesinin tam girişi. Yamaca kurulu bir köydür. Dağ yamacındadır. O alanlar da kısmen duvarla, kısmen kapıyla kapatıldığı için, yani geçiş olmadığı için oradan su yüklenince önüne ne gelen ne varsa binalar, duvar, kapılar, bütün hepsini yıkarak geçti. Yıktıktan sonra tabii şiddeti artan aynı zamanda taş, aynı zamanda toprak, ağaç, önüne geldiyse traktör, ilaç makinesi, binek otomobiller, aklınıza ne geliyorsa inanılmaz bir şekilde hepsini yuvarladı, aldı, götürdü. Ve tabii evlerin içerisine girdi. Zaten tam da o ilk girdiği yerde, duvarları kırıp kapılardan girdiği yerde engelli 24 yaşındaki bir kadın arkadaşımızı orada kaybettik.
Evet, maalesef.
Gerçekten çok üzüntü. Yani hani her acı çok kıymetli ama bazı acılar insanı daha da derinden üzüyor. Gerçekten ben gece hemen gittim, yerinde gördüm. Birkaç saat de orada kalmak zorunda kaldı yer tespitine gelmeleri için. Öbür taraftan Kayacık köyü ise aslında köyde hiçbir zarar yok. Aynı şekilde Bir sonraki köyde de çok önemli bir zarar yok. Ama Kayacık köyünde düşünün ki ormanlık bir alan. Ormanlık alanda gidip 500 metrekare, 1 metrekare yer alıyorlar. O aldıkları yerlere de 50 metrekare, 100 metrekare bağ evi kuruyorlar. Orman çok hani kıymetli bir şey ama biz çok severiz ormanı ama ormanın bir gizli tehlikesi vardır. Çok yağmur yağdığını hissedemezsiniz siz ormanda. O orman, ağaçlar o yağmurun şiddetini kırar. Siz onu göremezsiniz. Ve bu daha önce de, yıllar önce de olmuştu yine hatırlayınız. Bir göl kenarında, bir nehir kenarında bir aile çocuklarıyla beraber çadırda kapılmış gitmişti. Bu da ona benzer bir şey oldu. Yağmurun şiddetini göremedi orada yaşayan insanlar ve yukarıdan gelen sel ancak onları götürdüğünde durumu fark edebildiler. Orada da bir aileden 7 kişi oradaymış. Ne yazık ki 5'i sele kapılmış. Bu kapılırken de birbirini tutmaya çalışmışlar. Birbirini kurtarmaya çalışırken birbirini alıp götürmüşler. Aileden 2 kişi sağ kurtulmuş. 4 vatandaşımızın, aileden 4 kişinin ne yazık ki cenazelerine ulaşılabildi ve bir kişi hala kayıp. Dileriz ve umarız ki bir mucize gerçekleşir ve o yaşamını yitirmez. Oradan doğru bu evlerde yaşanan bugün geldiğimiz noktada şunu paylaşalım. Kentin içindeki ağır tahribat, özellikle köyün içindeki, Dudaklı köyünün içindeki tahribat kaldırıldı, molozlar temizleniyor, araçlar yerinden kaldırıldı, traktörler temizlendi. Fakat temel sorun şu anda evlerin içi çok kötü. Evlerin içi inanılmaz derecede kötü. Yüzlerce insan, bütün belediyeler, Büyükşehir, Nilüfer Belediyesi, diğer belediyeler şu anda yaklaşık son aldığım bilgi orada 300'ün üzerinde, 400'ün üzerinde insan küreklerle ev temizliyorlar. Evler aşırı bir çamur yüklü. Tabii bütün oturma grupları tamamen bozulmuş durumda. Televizyon, buzdolap, çamaşır makinesi tamamen bozulmuş durumda. Ama biraz da dün akşam o anda insanların psikolojisi inanılmaz kötüydü. İnanılmaz zor anlar yaşadılar. Ben tek tek, tek tek olayın olduğu bütün yerleri, hatta birçok evi gezdim. 100'ün üzerinde evde ciddi hasar var ama 4 ev eski ev olduğu için onlar yıkılmış, duvarlar yıkılmış. Ama 100 evden 100 ev civarında hasar görmüş ama içi şu anda çamur batağı içerisinde olan, oturulamaz durumda olan evler var. Ama ilgililer, yetkililer herkes elinden geleni yapıyor, bir çaba sarf ediyor. Sabah da şunu gördük. Şu anda bu ev temizlikleri sürüyor. Sabah da gördüğümüz şuydu. Aslında akşamdan da bunu biliyorduk ama Narlıdere Köyü Dudaklı Köyü, hemen onun devamında Karahıdır Köyü, onun devamında İğdir, Hasanköy, Canbazlar, Adaköy. Yani yaklaşık bir 5-6 bin dekar alanda şu anda ciddi bir su baskını var. Taşkın var diyebiliriz. Çünkü gelen yağmuru taşıyacak kanallarımız yok maalesef. Çünkü ova çok düz, eğim de yok. Yukarıdan eğimle gelen aşırı yağmur ve su ovada gölleşti, bir taşkın yarattı. Tarım arazilerimizin büyük bir kısmı sular altında. Bu bölgede biraz önce siz de haberde söylediniz. Ağırlıklı olarak Santa Maria armudu, nektarin, şeftali, deveci armudu ve elma, yani katma değeri yüksek ihraç konusu olan ürünler var. Buralarda şimdilik bir zararı doğrudan söylemek doğru olmaz. Suyun kalma zamanına göre, ürünün çeşidine göre belki birkaç gün sonra zarar ziyanın ortaya çıkacağını görebiliriz. Ama gördüğümüz şudur, sebzelerde ciddi zararlar var, olacak. Ama meyvelerde bir zararı söyleyebilmemiz için bir hafta gibi bir zamana ihtiyacımız var. Evet, suyun orada ne kadar kalıp kalmayacağını görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bir taraftan da su tahliyeleri devam ediyor, çalışmalar sürüyor ve sürmeye devam ediyor. Burada ailelerin temel talebi şu, yani gerçekten çiftçi zaten iyice yoksullaşmıştı, iyice zor durumda, borç batağında, hepsinin borcu var çiftçilerin. Bir taraftan ürünlerini doludan, selden korurken, gözlerinden sakınırken hiç beklemedikleri bir şekilde evleri hasar gördü, traktörleri hasar gördü, ilaç makineleri hasar gördü. Tabii ki psikolojik olarak onu bir kenarda tutuyorum. O travmayı zaten yaşıyorlar. Ama günün sonunda şunu söylemek lazım. Artık dünyada küresel ısınma denen bir gerçek var ve ozon tabakasındaki delik kapansa bile bu küresel ısınmanın biz daha da şiddetli olarak ortaya çıkacağını ve iklim değişiklikleri yapacağını çok net bir şekilde görüyoruz. O yüzden Türkiye'nin acilen çok hızlı bir şekilde bir yasal düzenleme yapması gerekiyor. Bu yasal düzenleme küresel ısınma ve iklim değişikliği ile ilgili muhatap olan kitlelerin, çiftçi olur, yarın insanlarımız kentte yaşayanlar olur, öbür gün mevsimi tarım işçilerimiz olur, esnaf olur. Yani bu riski giderecek bir mekanizmayı, yasal bir mekanizmayı kurmamız lazım. Bir, ikincisi de yaşamımızın her alanında, sanayide, ticarette, günlük yaşamımızda, eğitimde, sağlıkta, yani hayatın hangi aşaması olursa olsun küresel ısınma ve iklim değişikliğine göre bir planlama yaparak hayatı sürdürmenin gereği var ve siyasilerin de yönetenlerin de bu konuya cidden eğilmesi gerekiyor ve acilen Türkiye'nin, bütün Türkiye'nin ama yereller değil sadece, bütün Türkiye'nin iklim kriz haritasını, iklim kriz modellemesini derhal yapması gerekiyor. Aynen depremde olduğu gibi. Bursa'ya geçmiş olsun diyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Dileriz bu son olur. Ama Afet gerçeğini görüp buna göre yeni bir hayatı, yeni bir yaşamı ve geleceği mutlaka inşa etmeliyiz.
Biz de tekrar büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Bursa'ya. Teşekkür ediyorum aktardığınız tüm bilgiler için. Umuyoruz ki bir mucize olur. Kayıp vatandaşımız bir an önce bulunur diyelim ve tekrar büyük geçmiş olsun dileyelim Bursa'ya. Teşekkür ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum ilginize. Dilerim evet hep son olur. Hepimiz insanca ve iyi bir şekilde yaşamaya çalışırız. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.